Hepinize merhaba arkadaşlar. Coin Peşinde kanalına hoş geldiniz. Sabah tanıtımını çekmiş olduğum yeni iki x katlama sisteminin arkadaşlar az önce bir ödemesini aldım ve hemen video çekme kararı aldım arkadaşlar. Şöyle göstereyim, doksan iki Doge az önce geldi arkadaşlar. Saat iki elli de buradan çıkışı oldu arkadaşlar. Bir saatlik bir doğrulamadan sonra hemen e, bir, bir tek sen hesabıma yansıdı arkadaşlar. Kayıt olduğum cüzdanıma geldi arkadaşlar. Şöyle göstereyim transfer geçmişinden. doksan iki Doge'yi görüyorsunuz arkadaşlar. En üstte saat üç kırk sekizde geldi arkadaşlar. Sistem daha sabah çıktı arkadaşlar. Çok yeni bir sistem. Bu da Pratikman'ın serisinden arkadaşlar. Bildiğiniz üzere Pratikman, e, çıktıktan sonra beş altı gün arkadaşlar, ortalama beş altı gün bir hizmet, e, veriyorlar arkadaşlar. Ondan sonra sistem doğal, doğal olarak kapanıyor arkadaşlar. Bu tarz sistemler zaten uzun soluklu değildir. E, bunu bilerek kayıt olun arkadaşlar. Ee, eğer sisteme kayıt olacaksanız da açıklama kısmında linkim olacak. Oraya bastığınız zaman sizden bir Doge cüzdanı isteyecek. Ee, bir Doge cüzdanınızla kaydınızı oluşturuyorsunuz. Eğer yatırım yapmak isterseniz de burada My Deposit kısmı var. Eğer Türkçe'ye çevirmişseniz, e, ödemelerim kısmı olacak. E, mevduatım kısmı olacak arkadaşlar. Oradan yatırım yapabilirsiniz. Tabii ki bu bir yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. E, bu sizin kararınız. Buradan mevduatım kısmından arkadaşlar herhangi bir, e, kripto parayla ödemenizi gerçekleştirebilirsiniz ve yirmi dört saat sonra iki x katlama şeklinde veriyor arkadaşlar sistem. Şu anlık herhangi bir sıkıntı yok. Şu an çalışıyor sistem. Eğer bir sorunuz olursa yorumlar kısmında belirtin arkadaşlar. Hepsini tek tek cevaplamaya gayret gösteriyorum. Kanala mutlaka abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Telegram sohbet grubumuza da gelebilirsiniz. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.